Evet, Karabük'e kar yağmaya başladı. Şubat ayının on beşi iki bin yirmi bir tarihinde artık lapa lapa karlar yağmaya başladı. Arabaların üzerindeki karları görüyorsunuz. Şu anda yollar kar tutmuş vaziyette değil ama fakat arabaların üzerlerinde karların kalınlığının yaklaşık yirmi santimetre olduğunu görebiliyoruz. Hava tekrar soğumaya başladı. Daha önce kar yağmış, ardından sıcak hava dalgası ülkemizi etkisi altına almıştı. Karabük'te de aynı şekilde kar yağışları durmuştu. Fakat tekrar kar yağışları bütün Türkiye'yi olduğu gibi Karabük'ü de etkisi altına almaya başladı. Normalde bugün köy okullarında yüz yüze eğitim başlayacaktı. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir karar açıkladı. Kar yağışından dolayı yüz yüze eğitim durdu. Daha sonra sekizinci ve on ikinci sınıfların okulları devam edecek bu koronavirüs kapsamında aşamalı ve kademeli olarak eğitim başlayacaktı. Fakat şu an için hepsi tekrar askıya alındı. Evet, bir polis arabası geçiyor. Trafik ağır aksaklı olsa ilerliyor. Herhangi trafikte bir sıkışma yok. Biraz daha yükseklerde, özellikle Kapullu Küpler civarında kar yağışı daha fazla. Safranbolu'da daha fazla ve oraların sıcaklıkları biraz daha düşük seyretmekte. Vatandaşlar sıkı sıkı giyinmişler ve hepsi de evlerine bir an önce gitme derdindeler. Hafta içinde saat yirmi bire kadar insanların ihtiyacını görmesi, normal işlerini gidermesi gerekiyor.
Hafta sonlarında ise on yedi civarına kadar normal dışarı çıkma durumu söz konusu. Sonra sokağa çıkma yasağı devam etmekte Türkiye'de. Dünyada da buna benzer değişik kısıtlama örnekleri var. Çünkü koronavirüs şu anda mutasyona uğramış değişik çeşitleriyle tekrar gündemde ve can almaya devam ediyor. Türkiye'de iki yüzleri aşmıştı, şu anda yüzlerin altına düştü ölenler. Allah'a binler şükürler olsun. Tedbirler işe yaradı. Ve şu karlı günlerde tekrar normal grip dahi olmamak gerekiyor. Dikkatli olmak icap ediyor. Yoksa Allah muhafaza koronavirüse veyahut da mutant koronavirüse dönüşebilir. Onun için herkesin dikkatli olması ve hasta olmamaya gayret göstermesi gerekiyor. Bazıları aşı sırası gelse bile ben aşı olmayacağım diyorlar. Fakat aşı olmalarında bana soranlara ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Aşı olmalarında bir sakınca yok. Aşı olmaları gerekiyor. Zira Çin'den gelen bu Sinovac koronavirüs aşısı eski bildiğimiz aşılara benziyor. Yani okullarda daha önce kızamık aşısı, B C G aşısı falan oluyorduk. Aynı o tipten bir aşı. Yani ileri teknolojiyle üretilen bir aşı değil, klasik aşılardan. Şu anda trafik sıkışmış durumda. Onun için herkesin çekinmeden aşı olması gerekiyor. Şu anda kar yağıyor, ortam güzelleşiyor, hava temizleniyor. İnşallah daha güzel, daha iyi günler bizi bekler umudundayım. Aşı olmayı ben tavsiye ediyorum. Aşı olmakta fayda var. Aşı olunsun. Evet. Hava kirliliği yavaş yavaş yok oluyor. Temizliyor yani Allahu Teala bu kar vesilesiyle havayı. Evet. Zincir marketler çalışmalarına devam ediyorlar. Bununla küçük esnafın baş etmesi imkansıza yakın. Evet, bir vatandaşımız ekmek düşürdü, aldı çantasına koydu tekrar. Toptancılar bakkallara, büfelere malzemeleri götürmeye devam ediyorlar. P T T kargo çalışıyor, taksiler çalışıyor.
Evet. Kar yağışı lapa lapa olmasa da devamlı sürekli bir şekilde yağmaya devam ediyor. Kar yağıyor. Ve bu kar yağışı bu şekilde devam ederse akşama kar tutar. Ertesi günde etraf buz olabilir. Onun için trafikte seyreden sürücülerin çok dikkatli olması gerekiyor. Yani bu kar yağışı bu şekilde devam ederse kar tutar ve buza çevirebilir. Çay ocakları açılmadı ama fakat dışarıdan isteyenlere servis yapıyorlar. O şekilde devam ediyor. Fırınlar neredeyse yirmi dört saat hala açık, yufkacılar açık, marketler açık ve bu dönemde en fazla iş yapan sektör market, gıda ihtiyaç maddeleri sektörü. Evet. Bu arada on üç şehidimizden dolayı içimiz kan ağlıyor. Bir değil, iki değil, tam on üç tane vatandaşımız P K K'nın hain kurşunlarıyla hayatlarını kaybettiler. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyorum. Ama altı seneden beri P K K'nın elinde tutulan bu esirlerin kurtarılamaması bizim de bir ayıbımız. on üç seneden beri, pardon, altı seneden beri on üç vatandaşımız, bazıları polis, bazıları rütbeli asker, bazıları er ve erbaş olarak vazife yapmakta iken P K K'nın eline esir düşen bu gençlerimizi kurtaramadık ve dün şehit edildiler ve bugün defnediliyorlar. Hepsine ayrı ayrı Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Kelimeler kifayetsiz. Diyarbakır H D P önünde devamlı nöbet bekliyorlardı. Altı aile zaten orada beklerken bu haberi aldılar. Bazıları yorgunluktan otellerinde bekliyordu. Bazıları umutlu bir şekilde evlerinde haber bekliyorlardı. Fakat olmadı. Güzel.